Merhaba arkadaşlar, bugün oldukça sıra dışı bir ürün var karşımızda. Neden sıra dışı diyorum? Çünkü taşınabilir bir monitör öyle her dakika karşılaştığımız bir şey değil. ViewSonic VX1755 17 inç 144 Hz taşınabilir oyun monitörü incelenmek için bize konuk oldu. Biz de meraklıları için kendisini tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. ViewSonic'e de ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım ve önce kutu içeriğiyle başlayarak incelememize geçelim. İlk olarak harici güç adaptörünü görmekteyiz. Bu tarz az güç tüketen bir monitör için adaptör bana biraz büyük boyutta gibi geldi. Ama çok bir sorun değil bu tabii ki. Ve farklı priz seçenekleri için dönüştürücü var ama tabii bu kısmı bizi ilgilendirmiyor. Harici güç adaptörünü olduğu şekliyle kullanacağız. Onun yanında bir adet USB tip C, USB tip A 3.2 Gen 1 kablo görmekteyiz. Monitör çok yönlü bağlantıya izin veriyor. Birazdan değineceğiz. Hemen altında bir tane USB tip C kablomuz var. Görüntü için bu kabloyu da kullanabiliyorsunuz. Artık neye nasıl bağlantı yapacaksanız bu opsiyonlar sizlere bırakılmış. Ve en altta da mini HDMI, HDMI kablosu 1.4 kablo yani bulunmakta. Monitör üzerinde mini HDMI girişi mevcut. Bağlantınızı o noktadan da yapabilmenize imkan tanınmış. Son olarak da koruma kapağımız var. Monitörü yanınızda taşıdığınız zamanlarda bu koruma kapağını monitörün üstüne kapatarak başına bir şey gelmesini engelleyebiliyorsunuz ya da isterseniz monitörün altına desen olarak da kullanabiliyorsunuz. O şekilde de gayet şık durmakta. İki taraflı olarak da kullanabiliyorsunuz desen için. Şimdi gelelim monitörümüze. Parlama önleyici sert kaplamaya sahip 3 taraftan ince çerçeveli oldukça küçük ve hafif boyutlarda bir monitör var karşımızda. 39.6 santim genişlikte, 24.7 santim yükseklikte ve 17 santim derinlikte ölçülere sahip. Ağırlığı ise sadece 1 kilo, yani ağırlık yok gibi bir şey diyebiliriz. Arka kısım elmas desenli metal yapıda ve alt tarafta çok yönlü destek ayağının üzerinde beyaz ViewSonic yazısını görmekteyiz. Bu ayak 0 ile 62 derece arasında ayarlanabilme özelliğine sahip. Buna göre istediğiniz açıya kendisini rahatlıkla getirebiliyorsunuz ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu kısmın serbest bırakılması güzel olmuş çünkü bazen belirli bir açıya uymak zorunda kalmak kullanıcı için biraz sıkıntı oluşturabilmekte. Özellikle böyle yanınızda seyahat için götüreceğiniz ve gittiğiniz her ortamda kullanabilmeniz gereken bir monitör için 62 derece hareket kabiliyeti gayet iyi olmuş bence.
Monitörün sağ tarafında tüm ayarlamaları yapabileceğiniz menü tuşları konumlanmış durumda. En alttaki tuş açıp kapatma düğmesi ve en üstteki tuşsa oynadığınız oyun türleri arasında geçiş yapabileceğiniz favori ayar kısmınız. Onun altındaki tuşlarsa menülerde gezinmenize ve değişiklik yapmanıza izin veren tuşlar. Menü arayüzü oldukça başarılı ve tuşların kullanımı da gayet kolay. Ses ayarlarınızı, hazır renk ayarlarınızı, görünüm ayarlarınızı, FreeSync ayarınızı, kişiye özel renk ayarlamalarınızı falan her şeyi çok kolay ve karmaşık olmayan şekilde halledebiliyorsunuz. Çünkü ilgili tuşların yanında ekranda ne işe yaradıkları da gözükmekte. İstediğiniz menüye gidip ayar yapmak için monitörle güreşmenize gerek kalmıyor. Bu tarz birçok monitör gördük çünkü en azından bu küçük dostumuzla böyle bir sorunumuz olmadı. Sol tarafta da giriş çıkış portlarını görmekteyiz. En solda sadece elektrik bağlantısı için USB tip C portunu görmekteyiz. Onun yanında görüntü aktarımı için de kullanabileceğiniz USB 3.2 tip C DisplayPort bağlantı bulunmakta. Dediğim gibi bu noktada tercih size kalıyor. İsterseniz tip C bağlantıyı kullanırsınız, isterseniz de görmüş olduğunuz mini HDMI bağlantısını kullanabiliyorsunuz. En sağ tarafta da 3.5 mm ses çıkışı bulunmakta. İsteyenler sesi bu kısımdan da alabiliyorlar. Ama monitörün dahili 0.8 Watt iki tane hoparlörü var ve sesi hakikaten bayağı fazla vermekteler. Ses kalitesi tabii ki süper değil ama bu boyutta bir taşınabilir monitörden de üst düzey bir ses beklemek biraz insafsızlık olur. İşinizi fazla fazla görebilecek bir ses düzeyi var, onu bilin. Kalite olarak da ortalama seviyede olduğunu rahatlıkla söyleyebilmem mümkün. Kutu içeriği ve dış tasarım bu şekildeydi. Peki bu taşınabilir ufaklığın teknik özellikleri ne durumda? Sizi biraz şaşırtacak cinsten teknik özellikleri var. Şimdi sırayla hepsinden bahsedelim. 17.2 inç büyüklüğünde 1920'ye 1080 Full HD çözünürlükte 16'ya 9 en boy oranında IPS panel bir monitör var karşımızda ve video başında dediğimiz gibi 144 Hz tazeleme oranına sahip bir taşınabilir monitör. Bu küçüklükte, bu ebatlarda bir monitör için çok güzel bir tazeleme oranı bu. Birazdan bunun hakkında daha fazla konuşacağız. Statik kontrast oranı 800'e 1, dinamik kontrast oranı ise 80 milyona 1. LED aydınlatmalı monitörün 250 nit parlaklığı var ve bu gerçek parlaklık değeri, yani vaat ettiğini gerçekten veriyor. 16.7 milyon renk desteği var ve renk alanı desteği 8 bit 6 bit artı FRC olarak. Griden griye tepki süresi ise 4 milisaniye. 170 derece yatay, 170 derece düşey görüntü açılarına sahip. Bu açılara kadar herhangi bir görüntü kaybınız olmuyor. FreeSync Premium desteği olduğunu söyleyelim. Yani düşük kare hızı telafisini de size sunuyor. Renk gamına baktığımızda ise NTSC %45, sRGB %64 olduğunu görüyoruz ki taşınabilir bir monitör olduğunu aklımızdan çıkartmazsak fena değerler değil bunlar ve 12 Watt'ta güç tüketimi bulunmakta.
Evet, teknik özellikler de bu şekildeydi. Şimdi gelelim monitör hakkındaki kullanım tecrübemize. Kimlerin bu monitörü almasının tabii iyi olacağından da bahsedeceğiz. Öncelikle 144 Hz konusuna değinmek istiyorum. Böyle küçük bir monitörde 144 Hz tazeleme oranı olmasına ben açıkçası şaşırdım. Yani genelde bu tarz taşınabilir özellikli bileşenlerde küçültmeden dolayı bazı özellikler maalesef elenmekte. Ama bu monitörde 144 Hz tazeleme oranı görmek benim bayağı bir hoşuma gitti. Böylelikle seyahat amaçlı kullanıyor olsanız dahi mesela güçlü bir mini PC'niz var diyelim. Onunla oyunları çok akıcı şekilde oynayabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki yeni nesil konsolunuz var ve oyunları 1080p çözünürlükte yüksek FPS'lerde oynamak istiyorsunuz. İşte size çare, yani ev harici herhangi bir yerde kullanım zaten öylesine olur gibi falan düşünülmemiş. 144 Hz tazeleme oranı sunulmuş. Dediğimiz gibi gayet de iyi olmuş bu özellik. FreeSync Premium özelliğinin de olması az önce de değindiğimiz gibi düşük kare hızı telafisini de beraberinde getirmekte. Yani yavaş bir makineyle kullansanız dahi oyundan alacağınız keyfin baltalanmaması amaçlanmış. Bu da yine güzel artılarından. Fast IPS panele sahip olması da bir oyuncu açısından önemli. 4 milisaniye tepki süresi de taşınabilir bir monitör için gayet normal. Valla açıkçası bu tarz ürünlere biz çocukluğumuzda denk gelemedik. Çünkü aileyle bir yere gitmiş olsak öyle bilgisayarı falan yanımızda götürmek hayaldi. Şimdi konsolu falan yanınıza alıp istediğiniz ortamda bu tarz bir ürünle kendinize bir oyun ortamı oluşturabiliyorsunuz. Bu anlamda hakikaten çok iyi bir ürün. Çok hafif ve küçük, bu da zaten taşınmasını çok kolay hale getirmekte. Ama koruma kapağıyla bile kullanırken dikkat edin, ekrana zarar gelme ihtimali her zaman var. Yani sonuçta çelik yelek gibi bir şey değil bu koruma kapağı. Bu anlamda yani seyahatlerde şurada burada ya da evinin balkonunda falan böyle değişik bir keyif yapmak isteyenler bu ürünü bence değerlendirsinler derim. Peki tüm artılarını saydık, kimlerin işine yarayacağından bahsettik, hiç eksisi yok mu derseniz, boyutuna göre değerlendirmeyecekseniz renklerin çok canlı olmadığını söyleyebilmem mümkün. Kötü değil ama hali hazırda renk coşkusu yaratan bir monitörünüz varsa ve bu monitörden de aynı renk canlılığını bekliyorsanız biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Onun dışında adaptörü söylemiştik. 12 Watt güç tüketimi olan bir şey için biraz daha küçük boyutlarda bir şeyler olsa bence daha iyi olurmuş. Sonuçta bu ürün yanımızda taşınacak. Bunun için tasarlanmış. Adaptör biraz gözden kaçmış sanırım. Yani ona göre bir adaptör olsa bence daha iyi olurmuş. Bunlar haricinde de ben herhangi bir eksisini bulamadım.
Yani tatile oraya buraya gittiğinizde oyun krizinizin tutacağını düşünüyorsanız işte size görüntü anlamında kökten çözüm sunulmuş. Ama eşinizle falan tatile gidiyorsanız bu tarz ürünleri yanınızda götürürken <laughs> bence iki kere düşünün. Sonra tatilde böyle oyun keyfi yüzünden aile içi bir kavga yaşanmasın. Evet, ürünle ilgili gerekli tüm bilgilendirmeleri yaptığımızı umuyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.